Evet, çok değerli İl Başkanım, kıymetli İl Genel Meclisi Başkanımız, değerli İl Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım, değerli ilçe başkanım, belediye başkanım, çok değerli daire müdürlerimiz, kıymetli Muhtarlar Derneği Başkanımız, değerli muhtarlarımız, kıymetli İl Genel Meclis üyelerimiz, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Değerli arkadaşlar, bu toplantıyı 2 yıl önce yapmıştık. Maalesef araya pandemi süreci girdi. Pandemi süreci girdiği için epeyce bir zaman toplantıyı icra edemedik. Ama bugün bir heyet olarak karşınızdayız. Bürokrat arkadaşlarımız var. Özellikle de muhtarlarımızın en çok işinin olduğu bürokrat arkadaşlarımız zaten aramızda. İl başkanımız burada siyasi temsilci olarak, diğer taraftan İl Genel Meclisi Başkanımız bizzat özel idarenin temsilcisi olarak, yasama oradaki meclis organının temsilcisi olarak burada. İl Genel Meclis üyelerimiz burada, belediye başkanımız burada. Keza bütün heyetle birlikte muhtarlarımızla şu pazar ilçemizi bir değerlendirelim istiyoruz. Müzakeresini yapalım istiyoruz. Bir taraftan köylerde yapacağımız yatırımlar, bir taraftan mahallelerde yapacağımız çalışmalar, bir taraftan muhtarlarımızın sıkıntıları, problemleri var mı? Onların hepsini bu toplantıda bir çek etmek istiyoruz. Kendimizi de bir çek etmek istiyoruz. Nereleri eksik bırakmışız onları görmek istiyoruz bir taraftan. Ama pazara gelmişken tabii değinmemiz gereken hususlar var. Sabah sanayi sitesinde oradaki esnaf arkadaşlarla toplantıdaydık. Muhtar arkadaşlarımızdan da orada olanlar vardı. Ama şunu özellikle belirtmem lazım. Pazarın artık odaklanması gereken konu bana göre kentsel dönüşüm meselesidir. Çünkü çok tarihi bir iş yapıyoruz burada. Yani Türkiye'nin en özel havalimanlarından bir tanesi Rize'de Pazar ilçesinde yapılıyor. Yani havalimanının kendi kalitesi apayrı bir şey. Hakikaten yani İstanbul Havalimanı'ndan bile çok daha kaliteli görünebilen bir yapıya sahip. Bir taraftan da havalimanımız tamamlandıktan sonra Pazar ilçemizi pazara olacak olan talebi doğru yönetmemiz lazım. Buraya gelecek olan insanların neleri talep edebileceğini şimdiden öngörüp ona göre hazırlıklarımızı yapmamız lazım. Onun için şehrin kendi kalitesi, mimari kalitesi de son derece önemli. Biz Rize merkezde başarılmış bir iş var. Önümüzde bir örnek var. Burada da belediye başkanımız, ilçe başkanımız zaten Ankara'dan yeni döndüler. Adım adım orada özellikle Osman Aşkın Bak'la da beraber süreci takip ediyoruz. Ve bugün artık nihai noktaya geldik arkadaşlar. İnşallah bizim oradaki belediye bloğumuzdan işe başlayacağız. Ve etap etap orada bir kentsel dönüşüm çalışması yapacağız.
Burada muhtarlardan en büyük isteğimiz bu sürece destek vermeleri. Süreç kolay bir süreç değil. Bir sürü ihtilaf çıkabilir, bir sürü sorun çıkabilir. Biz Rize merkezde de bunları yaşadık zaten. Bir kentsel dönüşüm süreci kolay bir süreç değil yani. Çok fazla hissedar var. Belki 10 metrekarelik, 20 metrekarelik dükkandan 100 tane hissedar karşımıza çıkacak. Ya bunların hepsini yönetmek kolay iş değil. Burada bir kamuoyu desteğine ihtiyacımız var. <coughs> Ve pazarın bütün paydaşlarıyla birlikte. Yani siyasi parti ayrımı gözetmeksizin, yani muhalefet partileri de dahil olmak üzere sivil toplum örgütleriyle, muhtarlarıyla bu konuya odaklanması lazım ve bize bu anlamda destek vermesi lazım. Biz de elimizden gelen bütün desteği pazar için vereceğimizi buradan ifade ediyorum. Çünkü biz hazırlığımızı yaptık, artık çalışmaya başlayacak durumdayız ve ekibimiz de inşallah çok yakın bir zamanda buradaki hissedarlarla inşallah görüşmeye başlayacak. Kentsel dönüşümü orada bırakmamak lazım. Epeyce zamandır üzerinde uğraştığımız, özellikle o tünelden sonra oluşan, yolda oluşan o kıvrımı biz oradan almak istiyoruz, o virajı. Belki oradan düz bir hat çekip ön tarafta şu an yol olarak kalan bölgeyi de belki bir millet bahçesine çevirmemiz lazım. Yani kentsel dönüşümün ön tarafı pazarın bir sosyal alanı olması lazım. Denizle buluşabileceği bir sosyal alan olması lazım. Orayla ilgili de inşallah çalışmayı sürdürüyoruz. Biraz maliyetleri yüksek ama inşallah Ulaştırma Bakanlığı'yla görüşmeleri devam ettiriyoruz. O problemi de inşallah yakın bir zamanda çözeceğimizi ümit ediyorum. Doğalgazla ilgili çalışmalarımız sürüyor. Pazara verdiğimiz en önemli sözlerden bir tanesi doğalgazdı. Az önce belediye başkanımıza gelirken de sorduk. Herhalde %30'lar civarındayız değil mi başkanım? %30'lar civarındayız. Doğalgaz da artık pazarımıza verilmiş durumda. Diğer mahallelere de en kısa zamanda gireceğiz ve yakın bir zamanda pazar ilçe merkezimizin bütününü inşallah doğalgazla bu vesileyle buluşturmuş olacağız. Hamidiye Mahallesi bizim için çok değerli. Sabahtan beri arkadaşlarla da konuşuyoruz. Esasında belediye sınırını almak için gerekli çalışmayı da yapmıştık. Ama bir yasal engele takıldı. İnşallah en kısa zamanda onu tekrar yinelememiz lazım. Ve Hamidiye'yi de belediye ile artık bütünleştirmemiz lazım. Çünkü orada köy tüzel kişiliğiyle birlikte çözemeyeceğimiz işler var. Belediye sınırlarını aldıktan sonra çok daha rahatlıkla çözebileceğimiz meseleleri var Hamidiye'nin. Hamidiye pazarın en büyük zenginliklerinden bir tanesi. Orayı da korumak lazım ve doğru bir planlamayla birlikte Hamidiye'yi yönetmemiz lazım. Bu da bizim için son derece kıymetli. Arkadaşlarla beraber çalışıyoruz. İnşallah bu hususta da gerekeni en kısa zamanda yapacağız arkadaşlar. Ben çok sözü uzatmak istemiyorum. Biz sizi dinlemeye geldik. Afet müdürümüz burada, DSİ müdürümüz burada. Arkadaşlar bir ayağa kalkarsanız muhtarlarımız da sizleri görsünler. Telekom müdürümüzün cenazesi mi vardı? Onun yerine vekaleten kim geldi Telekom'dan?
Telekom'da çok şikayetçi.
Evet.
Evet, Telekom'da gerçekten çok şikayet var yani.
Telekom yok mu Hakan?
Hiç çalışmıyorlar.
Elektrik kurumundan kim var?
Boşuna para veriyoruz bunlara. Telekom keşke gerçekten müdürü olsaymış yani müdürümüz ama.
Evet. Elektrik kurumu var. Başka ne var? Karayolları mı?
Karayolları var.
Karayollarında da Ercan Bey'in herhalde bir Trabzon'da toplantısı vardı. Oraya gitti. Telekom'u getirmemişsiniz. En önemli meselelerden biri Telekom'du. Yolda mı?
Gelmese iyi olur.
<laughs>
Hepten şikayetçiyiz.
Kısacası arkadaşlar, maksadımız, muradımız üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. Biz burada nihayetinde pazar için çalışıyoruz, Rize için çalışıyoruz. Burada nerede ne eksik varsa ilgili müdür arkadaşlarımızın da bunu bilmesi lazım. Bizlerin de bilmesi lazım ve ona göre de tedbirler almamız lazım. Bu mekan da şahane oldu. Onu size söyleyeyim.
Gerçekten şahane. Teşekkür ederim.
Başta başkanımıza, çok değerli akrabam, değerli başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Hakikaten buraya çok emek verdi. Kendisinden Allah razı olsun. Bütün muhtarlara da şöyle teşekkür ediyorum.
Sizden de Allah razı olsun.
Pazara her geldiğimizde karşımıza 3 tane dernek çıkıyordu. Yani bir dernek ziyaret edeceğimize 3 tane derneği ziyaret etmek zorunda kalıyorduk. Ve hepsi de farklı farklı şeyler söylüyordu. Bugün artık bütün muhtarlar mahallesiyle, köyüyle tek çatı altında burada toplanmış. Bu kadar da güzel bir mekan yapmış. Ya böyle bir ortamın, böyle bir birlikteliği siyasetçinin kırması da mümkün değildir. Yani siz yeter ki pazar için fikir üretin, proje üretin. Biz de size her konuda destek vermeye devam edeceğiz. Sizleri gönülden ve kalpten seviyoruz. Buraya da kalpten ve gönülden geliyoruz. Hakikaten öyle geliyoruz. Bugüne kadar vermiş olduğunuz bütün destek için, gayret için pazar belediye hep bize verdi bir dönem hariç. Ahmet abi de sağ olsun ne bir cenaze ne bir düğün eksik bırakıyor. Sadece icraat konusunda biraz eksiklerimiz var. Onları da inşallah gidereceğiz. Özellikle kentsel dönüşümle beraber inşallah Ahmet Basa buraya kendi ismini altın harflerle kazıyacak. Ben gittiğim her yerde şunu söylüyorum. Gönül belediyeciliğinin bir fotoğrafı olsa bu fotoğrafa Ahmet Basa'nın resmini koymak lazım. Kesinlikle gönül belediyeciliği konusunda hiçbir eksiğimiz yok. İnşallah şimdi bu kentsel dönüşümle beraber icraat anlamında da pazara mührünü Ahmet Basa vuracak diyorum. Bu eser de Ahmet Basa'nın eseri olacak. Biz her ne kadar destek versek de milletvekili olarak, il teşkilatı olarak ne kadar destek versek de inşallah Ahmet Basa'nın eseri olacak diyoruz. Ve yola da böyle çıkacak diye ümit ediyoruz. Tekraren hepinize teşekkür ediyorum ve sözü size bırakıyorum.
İlk sözü ben alayım o zaman.
Sayın Vekilim, ortak sorunlarımızı buraya yazmışız.
Evet.
Bunları okursanız.
Bunları da alalım.
Evet, Özel Mahallesi Muhtarı Soner Ataş.
Ortak sorunlar var.
Bugün sanayide bir mesele çalışmanız oldu. Muhtarlara çok önem verdiğinizi söylüyorsunuz. Her kelimede muhtarlar, reisimiz de şey yapıyor. İki defa ilçe başkanımızı uyardım ben. Dedim ki yani bu toplantılar olduğu zaman muhtarımızın haberi olsun. Hiçbir zaman bizi sanki dışlamışlar. Ya ben anlamadım. Yani biz bir yerde eksik mi yapıyoruz? İkili istişarelerde de güzel konuşuyoruz. Diyalogumuz var. Şimdi az önce siz de söylediniz.
Muhtarım, şöyle bak, biz gittiğimiz her yerde.
Muhtarlar da vardı dediniz.
Sanayici esnaf muhtar vardı orada, sanayici.
Ya ben olsam ne olacak mesela orada? Ne bir şey mi eksiklik olacak?
Muhtar bir saniye. Biz Biz gittiğimiz her yerde muhtarlarımızı özellikle de davet etmeye gayret gösteriyoruz. Yalnız oradaki program bizim programımız değil. Oradaki programa biz davetliyiz muhtar. Bizi oraya davet etmişler.
Ama hiçbir programa davet edilmiyoruz.
Ya teşkilat sizi eksik bırakmaz.
Nedendir bilmiyorum yani. Onun için sizi yanınıza söylüyorum bunu.
Ya teşkilat sizi eksik bırakmaz. Bak bu toplantıyı yapan teşkilat ya.
Yok, teşkilat pazarda bir eksiklik var başkanım. Yani ben şimdi şöyle diyeyim.
Şimdi Sayın Vekilim yani iyi dinle yani.
Pazarda sanki burada yetkililer bu kendi yetkilerini kullanmıyorlar.
Arkadaşımızı da tek bırakmadım arkadaşlar.
Birkaç tane sivil toplum örgütü sanki pazarı onlar yönetiyor.
Dinleyin.
Ya diyoruz ki arkadaş bak ne güzel muhtarlar birleştik burada.
Şimdi bir dakika muhtarım. Bir dakika muhtarım. Şimdi basın mensubu arkadaşlar. Görüntülerinizi aldıysanız konuşmalarımızı da yaptık. Biz şimdi muhtarlarımızla bir sohbet ortamına geçelim. Biz kapıyı da kapatalım.
Tamam.
Oradaki kapıyı da kapatalım.
Bunu kaldır. Kaldıralım bunu.
Kayıtların hepsini de kapatalım. Basın mensuplarımız kalabilir içeride. Sadece kayıt almaya gerek yok.
Ha, tamam.
Biz özel kendi aramızda muhtarlarımızın çünkü bize söyleyeceği şeyler var. Bizim size söyleyeceğimiz şeyler var. Kayıt almadan basın mensuplarımız da kalabilirler. Hiçbir mahsur yok.
Sayın Milletvekilim, muhtarlarımızın duygu düşüncelerini nasıl anlayacağız? Yani biz de onları duymamız lazım yani. Kayıt değil de yani hayır yani ne konuşuyor?
Muhtarlarımızın şöyle,
Yani çıkalım gidelim.
İçeride kalın diyor da burada durun.
muhtarlarımızın duygu düşüncelerini arkadaşlar oturun zaten bu toplantıdan çıkaracağınız muhtarlarımızın size söylediği her şeyi alıp haber yapabilirsiniz. Sorun yok. Ama Soner muhtarımla şimdi helalleşeceğiz içeride zaten. <laughs> Oturup orada bir görüşmemizi yapacağız. Trafosunu da en kısa zamanda yapın. Tekrar söylüyorum.
İnsan bayramdan sonra aceleye gerek.
Bayramdan sonra hemen trafo işini de halledin. Burada değerli arkadaşlar maksadımız üzüm yemek.
Niye konuşuyor?